Hoş geldiniz Konya'lı Nazlı'nın mutfağına. Bugün sizlerle beraber patates karnıyarık yapacağız. Buyurun başlayalım. beş adet patatesimiz var. Kabuklarını güzelce soyduk ve yıkadık. Patateslerimizi ortadan keselim. Bir tatlı kaşığı yardımıyla patateslerimizin ortalarını oyalım. Diğer patateslerimizi de aynı şekilde. Ben patateslerimizi haşlayarak yapıyorum. O yüzden tenceremize bir miktar su aldık. Suyumuz orada kaynasın. Tepsimizde düzgün durması için biraz altlarını ince bir şekilde keselim, düzeltelim. Kaynamış olan suyumuza patateslerimizi koyalım. Bir on beş dakika kadar kaynaması yeterli olacaktır. Patateslerimiz orada haşlansın. Biz iç malzememizi hazırlayalım. Bir tane kuru soğanımız var, ince ince kıydığımız. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı koyalım. yüz elli gram kadar kıymamız var. Güzelce soğanla kıymamız kavrulsun. iki adet sivri biberimizi de ekleyelim. Birkaç dakika biberlerimiz de kavrulduktan sonra yarım yemek kaşığı salçamız var. Kabuklarını soyup doğradığımız bir tane domatesimizi de ekleyelim. Patateslerimize bir çatal yardımıyla pişip pişmediklerine bakalım. Hafif bir şekilde çatalımız batıyorsa pişmiş demektir, yeterli olacaktır. Ocağımızın altını kapatalım. Yeterince tuz, yarım çay kaşığı karabiberimiz var. Haşlamış olduğumuz patateslerimizi fırın tepsimize alalım. İç malzememizi koyalım patateslerimize. Bütün patateslerimizin hepsini dolduralım.
Oymuş olduğumuz patateslerimizi de haşlamıştık. Onlardan da patateslerimizin üzerine kapak yapalım. Bir yemek kaşığı salçamız var. Güzelce şöyle karıştıralım. Biraz su dökelim. üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyalım. bir buçuk su bardağı su kullandım. Biraz tuz atalım. Fırın tepsimize koyalım. Domates ve biberlerle biraz süsleyelim. Bir on beş yirmi dakika kadar fırında kaldıktan sonra çıkartacağız geri. Üzerlerine ince ince kestiğimiz kaşar peynir koyalım. Bir on dakika kadar tekrar fırına koyacağız. Patates karnıyarığımız hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.